Arkadaşlar şu an boş kantara girmek için yoldayım. Yayakent'e geldim. İlk defa buraya geliyorum. Şimdi kantar nerededir nedir biliyorum da herhalde buluruz. Belli bir yerdedir. Domates küspesi alacağız. Hop, kantar şurası. Herkese merhaba, ben Ali Demir. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, arabaya gübre nereden çıktı? Küspe sardım. Domates küspesi. İlk defa arabaya 2 ton civarı yük sardığımı anladım. Lastikler eziliyor. İnşallah sağ salim giderim. Şu an neredeyim? Yayakent'ten çıktım. Köye doğru yol alıyorum. Bir lastikçi bulursam şunun havalarına baktıracağım, bakalım batarsa hava bastıracağım. Havada bugün böyle yağmur yağacak, fırtına çıkacak gibi kapalı. Hayırlısıyla İnşallah köye varırım. Yapılacak işler de var. Zaten ne zaman böyle balya bastıracak falan olsam hava böyle oluyor. Velhasıl bereketli adamım yani. Olmazsa sanayide gidip lastikçiye gideceğim zaten. Lastikçiye 200 lira para vermem gerekiyordu. Onu halletmiş olurum. Evet arkadaşlar, köye geldim. Şimdi bunu indireceğim. Elle indireceğim. Ama şu bölgeyi şöyle bir temizlemem lazım. Bir tırmıklamam lazım. Zaten şuraya indirip hemen üstünü örteceğim. Bakın. Yani yaş ama o kadar da aşırı bir yaşlık yok. Bunlar salça fabrikasının atıkları oluyor.
Arkadaşlar küspenin indirmesini bitirdim. Arabayı yıkayacağım birazdan. Götürüp de kurumadan. Bunu biraz düzeltip üzerine bir naylon ya da branda gibi bir şey örteceğim. Başka hayvanlar gelip yemesin diye. Şimdi arabayı çekip şu kenarlardan alacağım. Yoruldum. <laughs> Az dinlenmem lazım herhalde. Evet. Şöyle eldivenlerden giyeyim. Arabayı çıkarıp şu kapağı da kapatıp gideceğim artık. Yine bir harmanı bitirmek üzereyim. Zaten rüzgar da böyle esmeye başladı. Ağaçlar kıpırdamaya başladı. Bizim de az işimiz kaldı, bitiyor. Ya sıcakta var ya, hiçbir şey yapmak istemiyor canım. Öyle bunaltıyor ki. Ama mecbur işte bazı işleri yapmak zorundayız. Daha yapılacak bir sürü işimiz var. Arkadaşlar mandaları yayladan köye getiriyoruz. Şu zilli olan, bu önümdekinin önündeki doğum yapacak. Geçen yıl biraz sıkıntılı doğum olmuştu. Ameliyat gerekmişti. Yaylada zor olacağı için köye götürmeye karar verdik. Belki doğduktan sonra eğer sağlık durumu iyi olursa hepsini beraber yine yaylaya getirebiliriz. Önde de babam traktörü götürüyor. Yani içinde bu önümde gidenin buzağısı var. Yavrusu var.
Yaylada zaten çoğu kimse kalmadı artık. Gittiler. Son kalanlardan biri de bizdik. Hatta hayvanlar gitmek istemedi köye de. İşte bu zorunlu durumdan dolayı götürmeye karar verdik. Yani götürüyoruz. Yoksa biz de yaylada olmalarından memnunduk. Hadi dön. Yürü. Merhaba abi.
Sen gidiyor mu gari gözden?
Gidiyorum ya.
Ne yapacağım?
Sen ne yapıyorsun?
Ben yukarı köy peşine sorma.
He.
İnekler sağlam.
Sen mi geliyorsun sağmaya?
He?
Sağmaya sen mi geliyorsun?
Sağ burada sağıyorum ben de.
Biliyorum burada olduğunu.
He?
Rasim gelmiyor mu sağmaya akşamları?
Bazı geliyor, bazı gelmiyor. Hayır bak görmüş ama ayağından geliyor.
He. Şşt yürü. Şu mıcırla ayaklarını acıtıyor. Ondan iyice yavaşladılar. Erkek olan köyde bağlı zaten. Bu önümden giden ilkine doğum yaptı. Biraz acemiliği var. Yani buzağının orada olduğunu biliyor ama geri dönmek istiyor. Geçen yıl da bunları aynı şekilde yaylaya çıkarmıştık. O zaman şu teknenin içindeydi. Ama annesi tecrübeli olduğu için peşinden doğru gelmişti. Hadi kızım. Yürü. Böyle yeşil yerleri hiç bırakmıyorlar. Hadi. Geç. Yürü. Koca söğütler, çınarlar. Hadi. Hala yoldayız arkadaşlar. Güneşi batırıyoruz yine.
Çok güzel bir manzara oldu. Hadi. Bayağı azalttık, zor yeri bitti ama. Daha da var. 2-3 kilometre. Hadi. Sigara içme bahane oldu.
Oğlum bunlar boynuzlar niye böyle geri kıvırık hep?
Oluş öyle abi. Allah bunları böyle yaratmış.
<laughs> Bak öte geri gidelim, hep geri geri.
<laughs> Boynuzlar biraz daha geriden çıkıyor.
He?
Boynuzları biraz daha geriden çıkıyor.
Ondan mı be?
Aha. Yapı olarak başka. Hadi görüşürüz abi, iyi akşamlar. Gideceksen sen yeri. Bakın su değirmeni varmış şuradan eskiden. Şurada eskiden. Orası çok güzel bir yerde. Şahsa ait. Şuradan yukarıdan su aşağıya doğru akıp basınç oluşturuyor. Şu evin içinde de değirmen taşları var. Hala oradalar ama hepsi yıkılmış. Orada da değirmen un yapıyor. Buğday öğütüyor. Ya da ne öğütülüyorsa.
Oradan çıkan su da yine sulama kanalına gidiyor. Aslında yenilenebilir enerjinin belki de ilk kullanıldığı yerlerden biri su değirmenleridir. Ya da yel değirmenleri. Yani şurası var ya, mükemmel bir ortam. Hadi. Tozlu otları yeme, yaprakları. Yürü. Bu sulama suyu arkadaşlar. Yani su bu mevsimde çok azalıyor. Bir de bu ağaçlar hep bu suyla beslendiği için suyu çok fazla çekiyorlar. Yani aşağı ovaya gidene kadar su çok azalıyor. Burada eski bir su kuyusu var.